Öfkeli koca tartıştığı eşini bıçaklayarak öldürdü. Polis kaçan şüpheli kocanın peşine düşerken çiftin bir süredir arasının açık olduğu ve olaydan bir gün öncesi kızlarının düğününde bir araya geldiği öğrenildi. Olay saat 18 sıralarında Merkez Mahallesi'ndeki Çağan ailesinin evinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bir otelde çalışan 39 yaşındaki Metin Ç ile eşi 37 yaşındaki Dudu Çağan arasında henüz bilinmeyen bir nedenden ötürü tartışma çıktı. Öfkelenen Metin Ç, eline aldığı bıçakla Dudu Çağan'ın boynundan, karnından ve kollarından bıçakladı. Olay sonrası kadın kanlar içerisinde yere yığılırken Metin Ç olay yerinden kaçtı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri Dudu Çağan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Savcılık işlemlerinin ardından Dudu Çağan'ın cesedi otopsi için Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken polis kaçan şüphelinin bulunması için çalışma başlattı. Öte yandan çiftin bir süredir arasının açık olduğu öğrenilirken kızlarının düğün için dün bir araya geldiği görüntüler ortaya çıktı. Şüpheli Metin Ç'nin eşi Dudu Çağan ile kızlarının düğününde yaptığı son dans kameralar tarafından kaydedildi. Açık hava düğününde önce oyun havaları eşliğinde eğlenen Dudu Çağan'ın ardından çalan slow müzik eşliğinde kocası Metin Ç dans ettiği görüntüler Dudu Çağan'ın son görüntüleri oldu. Metin Ç'nin eşinin şikayetiyle 4 ay uzaklaştırma kararı aldığı ve kısa süre önce bu cezanın bittiği öğrenildi.